Biz daima inandık. Bilginin değerine, kalitenin önemine, özverinin gücüne inandık. Bu ülkeye ve insanımıza olan inancımızı hiç yitirmedik. Ve bugün ne başardıysak bu inanç sayesinde gerçekleştiğini biliyoruz. İnsana yatırım, en iyiyi üretmek, en yüksek teknolojiyle hizmet vermek, kalite çıtasını daha da yükseğe çıkarmak. Biz, uluslararası standartlarda çevre bilincine sahip, rekabetçi ve sürdürülebilir yapılanmamızla geleceği inşa ettiğimize inanıyoruz. İzopoli'nin başarı öyküsü bin dokuz yüz seksen üç yılında başladı. Sürdürülebilir kalite ve müşteri memnuniyeti ilkelerine olan bağlılık, iki bin altı yılında İzopoli'nin yollarını bir dünya devi Kingspan'le buluşturdu. İzopoli, dünya çapında yirmi beş üretim tesisiyle sandviç panel sektöründe global bir dev olan Kingspan'in ortaklığıyla Türkiye'de sektörün parlayan yıldızı ve dünya standartlarına açılan kapısı olmayı başardı. Gücünü bu coğrafyadan alan ve günden güne büyüyen Kingspan İzopoli, Adana ve Bolu'da yer alan tesisleri ve tüm enerjisiyle çalışmaya ve üretmeye devam ediyor. Kingspan İzopoli, panel sektörünün en büyük ihracatçısı olma özelliği taşıyor. Orta Doğu, Balkanlar ve Afrika pazarı başta olmak üzere otuzdan fazla ülkeye ihracat gerçekleştiren İzopoli Kingspan, Türkiye panel sektörüne yön veriyor. Sektörün ihtiyaçlarına cevap verebilecek eğitimli ve deneyimli personeli, insana ve doğaya saygıyı ilke edinmiş profesyonel yönetim kadrosuyla örnek bir vizyon sergiliyor. Üretim süreçlerinin tamamında toplam kalite yönetimini uygulayan Kingspan İzopoli, kalite kontrol ve Ar-Ge laboratuvarlarında bugüne ve geleceğe ışık tutmaya devam ediyor.
Otomotivden inşaata, tekstilden gıdaya, makineden diğer endüstrilere kadar tüm pazarlarda global oyunculara çözüm üretiyor olmanın haklı mutluluğunu yaşayan Kingspan İzopoli, sektörde ilk ve tek olma özelliği taşıyan, alev almayan, yangına dayanıklı FireSafe alev yaymaz panellerini sektörün hizmetine sunmuş olmaktan gurur duyuyor. Biz adımlarımızı gelecek nesilleri de düşünerek atıyoruz. Her gün daha iyiyi, daha kaliteliyi hedefliyoruz. Biz çıktığımız bu yolda sürdürülebilir çözümlerle, hızlı ve emin adımlarla yürüyor olmanın, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olmayı hedefleyen ülkemizin geleceğine yatırım yapıyor olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Hedeflerimize ulaşmamızı sağlayacak Ar-Ge altyapısı, teknoloji birikimi ve hepsinden önemlisi genç, dinamik ve tecrübeli insan kaynağımızla yenilikçi çözümler üretmeye devam ediyoruz. Kingspan İzopoli, sürdürülebilir büyüme hedefini Türk ekonomisinin dinamikleriyle birleştirerek topluma değer katmak, gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmak için hep daha yüksekleri, yeni zirveleri hedefliyor.